PBE'deki eşyalar değişmeye devam ediyor. Dün Spiderax'in paylaştığı yeniliklere göre, eğer Spiderax'in kim olduğunu bilmiyorsanız kartı tıklayarak videoya ulaşabilirsiniz. Serap'ın Şefkati ve Gargoyle'un taş zırhı eşyalarına büyük değişiklikler söz konusu. Serap'ın Şefkati ve Baş Melek Asası'ndaki değişiklikler şöyle. Artık şeytani külliyat ile değil, Alaz Cevher ile birleşiyor. Fiyatı 3000 altından 3100 altına çıktı. Şimdi ayrıca 200 can veriyor. Yetenek gücü oranı 100'den 80'e düşürüldü. Serap'ın Şefkati'nin yetenek gücünün aldığı bonus mana %3'ten %2'ye düşürüldü. Baş Melek Asası için bu değer hala %1. Ayrıca yeni bir pasif eklenmiş. %30 mananın üzerindeyken şampiyonun aldığı hasar %5 azalır ve azaltılan hasar eşit miktarda mana harcar. Alt etme sırasında %30 maksimum mana yenilenir ve 10 saniye boyunca %10 yetenek gücü kazanır. Artık şampiyonlara hasar verildiğinde 15 yük'e kadar biriken yetenek hızı da sağlamıyor. Bu eşya ile birlikte can çalıp da manaya ihtiyaç duyan şampiyonları yeni sezonda yükseldiğini görebiliriz. Gargoyle taş zırhındaki değişikliklerse şöyle: fiyatı 3200 altından 3600 altına çıktı. Yani Rabadon ile aynı. Tarifi yine aynı şekilde fakat ekstra olarak Negatron pelerini içeriyor. Kalkan süresi 2,5 saniyeden 3 saniyeye çıktı. Kazanılan kalkan artık 1 saniyeden sonra erimeye başlıyor. Zırh ve büyü direnci 60'tan 80'e çıktı ki bana sorarsanız çok güçlü bir eşya olmuş kendisi. Artık çoğu tank şampiyonunun ikinci olarak direkt bu eşyayı almak istediklerini görebiliriz. Spideraxe yine gelecek güncellemeyle birlikte şampiyonlar olan nerf ve buff'ları Twitter'a paylaşmış. Aynı zamanda kulelerinde birkaç özelliği değişiyor. Bu değişiklikler oyuna büyük etki eder mi? Siz neler düşünüyorsanız yorumlarda buluşalım.